Sultanbeyli e, maçıyla hakikaten iyi sezona iyi başladık. Taraftarımız e, cezalıydı, ceza almıştık bir maç. E, daha sonra Sultanbeyli Kulüp Başkanı beni aradı. E, takım otobüsünün camları kırılmış, taşlanmış. Yani bu olacak, yenilsek de olacak iş değil. Bırakın ki yenmişsin, olacak iş değil, herhangi bir şey yok. Biz bu insanlarla diyalogumuzu devam ettirmemiz lazım. Biz bir aynı aynı tavan içerisinde balığız yani, aynı denize balığız yani. Bizim böyle bir, e, ben zaten siz de mutlaka görüyorsunuzdur. Burada bir haksızlık olduğu zaman ben ön plana çıkıyorum. Bu haksızlığı ben gideririm. Taraftara gerek yok. Ben haksızlığı bırakmam. Kimsenin Alibeyköy'ün hakkını kimseye yedirtmem. Bunu ben bütün e, futbolun içerisindeki bütün e, kurumlarda ben hakkımı alırım zaten. Kimse yedirtmem. Bunu taraftarımız merak etmesin. Ben bu kulübün hakkını kimseye yedirtmem. Sadece taraftan desteğini istiyoruz. Zevkini yaşasın. Bakın yine üçüncü liglerde değil, çoğu kulüpte olmayan marşımızı yaptık. Bu profesyonel. Ücret verdik. yedi bin beş yüz lira verdik o, o marşı yapmaya.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Profesyonel bir şeyde yaptırdık. Yani bizim e, kulüpte mentörümüz var, yaşam koçumuz var, psikologumuz var. Bu arkadaşlarla beraber değişik zamanlarda değişik faaliyetler yapılıyor, oyunlar oynanıyor. Ya onun için hak işini bana bıraksınlar. Hak işini bize bıraksınlar. Biz kimse hakkı yedirmeyiz. Onların dostluk içerisinde gelsinler, taraftar alkışlasınlar, rakip takım alkışlasınlar. En büyük, en büyük şey galibiyettir. Yaptın galibiyet, bitti. Yani bunun ötesine geçmenin bir anlamı yok. Hepimiz zaten o zaman mutlu oluyoruz. Hepimiz mutlu oluyoruz. Bu şekilde işte otobüs taşlamak, taraftar dövmek veyahut da başka türlü hareket yapmak veyahut da küfür etmek bu doğru değil. Bunu mutlaka aşmamız lazım. Şu andaki en büyük sıkıntımız ben gördüm Alibeyköy'de budur. Ama inşallah zaman içerisinde onlar da bizi anlayacaklar, anlayacak inanıyorum bizi anlayacaklarına. Bunu da zaman içerisinde sizlerin de desteğiyle, bütün özellikle grupların desteğiyle bunu aşacak olduğuna inanıyorum, biliyorum ve bu konuda da yani o kadar işimiz çok ki buna sıra gelmedi yani. Söylüyorum arkadaşlarım şey olarak ama direkt bütün taraftarlar da bir arada toplayıp inşallah bununla ilgili de bir toplantılar yapacağız. E, bu konuda özellikle sizlerden yayınlarınızda ve ikili görüşmelerinizde en büyük destek orayı istiyorum. Burada destek istiyorum. Böyle olursa biz e, sadece inanın Türkiye'de değil Avrupa'da ismimizi duyuracağız. Bakın Avrupa'da diyorum. Niçin bunu söylüyorum? Yine benim projelerim içerisinde e, takımla alakalı, futbolcu gelişimi yetiştirmesine alakalı Avrupa'dan her sene bir iki futbolcuyu katıp buradan yükseltmek istiyorum. Bu şekilde Avrupa'da bizi duyacak.
Şu anda bünyemizde var Bünyamin Balat diye bir arkadaşımız var. Gurbetçi. Çok yetenekli bir arkadaş. Ee, ama daha gelişecek, önünde çok daha mesafeler var. Her yıl böyle bir iki arkadaşımızı Türkiye'ye de bize getirip, bize futbol oynatıp yükselmesini sağlıyoruz. Yine e, çoğu Süper Lig'de olmayan ki ikinci, üçüncü ligde de zaten yok. Her gün maç dergisi çıkarıyoruz. Maç günü dergisi çıkartıyoruz. Yani örnek olma adına, arkadaşlarımızı bilgilendirme adına elimize gelen her şeyi yapıyoruz. Ben e, bu şekilde çalışan, hiçbir beklentisi olmadan sadece bir kurumsallaşma ve başarı hedefli ve e, insan yetiştirme hedefli bir kulüp içerisindeki taraftarlarımızın da bizimle entegre olmasını arzuluyorum. Ve bunun da e, taraftarımızın kısa sürede bilinçlenip bu noktaya gelecek olduğunu özellikle sizlerin de desteğiyle canı gönülden inanıyorum.
Başkanım bu, bu noktada size e, grubumuzla ilgili, özellikle Adalet bin dokuz yüz elli grubumla ilgili şunu söylemek isterim. Yani grubumuz e, hani bu tarz diyaloglarla, yönetim, futbolcu ilişkilerinde, işte şu anki röportajımız, söyleşimiz gibi e, konularla bunları daha geniş çaplı e, taraftarlara duyurmak ve e, yani Alibeyköy'ün adını iyi şeylerle, e, güzel şeylerle anılması konusunda e, çabalamak konusunda biz gayretimize devam edeceğiz. Müsaadeniz olursa başkanım, sosyal medyadan e, Adalet bin dokuz yüz elli sayfasından sorulan birkaç soruyla devam etmek isterim sizlere yöneltilen. E, Latif Serbest e, beyefendi sormuş. Bildiğim kadarıyla idmanlara taraf, ya, idmanlar taraftarlara kapalı, nedeni nedir? Bunlar biraz önce sorulmuş sorular.
Hayır, idmanlar taraftarlara kapalı değil. Tribünlere gelip idmanları izleyebilirler, sahanın kenarı değil. İdmanlar taraftarlara kapalı değil. Yanlış, arkadaşımız yanlış biliyor.
Serbest.
Kesinlikle idmanlar taraftarlara kapalı değil. Ben hava sıcak olduğu zaman karşıdan seyrediyordum. Şimdi hava soğuk olunca orada gidemiyoruz, güneş vurmuyor.
Hı.
Çoğu arkadaşımız geldi orada, aileleri geliyor, değişik arkadaşlar geliyor. İdmanları seyrediyoruz, kapalı değil.
Güzel. Ee, Şevket Koyuncu beyefendi sormuş. Altyapı hakkındaki düşünceniz nedir? E, altyapı, Alibeyköy altyapısı bir fırsat mı yoksa külfet mi? Bunun için geleceğe dönük planları nedir demiş. Yani altyapı ile ilgili. Biraz önce sormuş.
Altyapılar külfettir ama fırsata çevirirsen külfet kalkar.
Evet.
Biz altyapılarda da şu anda iyi bir durumdayız. Yeni bir altyapı dizayn ettik. seksen doksan civarında yeni futbolcu kattık. Ve iki tane, bak kısa sürede altyapıdan iki tane futbolcumuz şu anda A takımda ve profesyonel imza atıyor.
Altyapı.
Kısa sürede. Çok kısa bir süre içerisinde, üç dört ay içerisinde altyapıdan iki futbolcumuz A takıma çıktı. Biz kesinlikle altyapıdan, zaten bizim hedefimiz o, altyapıdan gelip yetiştirmek istiyoruz. Çok önemli ama e, en büyük sıkıntımız Türkiye'de maalesef maalesef e, aileler, herkes tabii çocuğunu seviyor, çocuğunun bir şey, futbolcu olması istiyor, geleceği olması istiyor ama çocuğunu Maradona zannediyor herkes çocuğun. En büyük sıkıntımızı bu, burada yaşıyoruz.
Biz burada torpil diye bir şey yok. Yani kesinlikle yok. Ben tanımam. Nihat diye bir, bir orta sahada çocuğu tanımam, buranın çocuğu. Bilmem ki anne, annesi tanır ne babası tanır. Berke diye bir kaleci ne annesi tanır ne babasını tanır. Ama kabiliyetli olduğu için şu anda A takımda antrenmana çıkıyor ve A takımda ve kampa getirdik. Onun için ben e, şunu da söyledim e, bizim teknik kadromuza. Bizim oynadığımız sistemi altyapılara uyguluyoruz. Altyapı hocaları da bizim A takım hocaların arasında diyalog var. Dedi ki biz ne oynuyorsak altyapı öyle bu şekilde oynasın. Altyapının illa maç kazanması diye bir hırstan değil. Biz sistemi oturtmaya çalışıyoruz. Ama söylediğim gibi bunlar kolay olmuyor. Bunlar, bunu tabii bunlar zaman alacak olan işler.
Zaman alacak işler.
Altyapıya kesinlikle her zaman açığız. Oradan futbolcu yetiştirip ve Türk futboluna kazandırmak istiyoruz. Ama buradaki söylediğim gibi çalışan ön plana geçer. Burada seni ben, ben inanın bakın bunu gerçekten söylüyorum. Bal Ligi'nden çıktığımız yılda söyledim. Çok arkadaşım, bazı arkadaşlarımız da bundan darılıyorlar, güceniyorlar. Yönetici olan arkadaşlarımız da var bunun içerisinde. Camiada olan da var. Ben kendi akrabam, sol bek akrabam vardı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Sol bek. Ak- akrabam. Çocuk, söyledim hocaya ve e, spor direktörümüze. Baktı, araştırdı, dedi ki dayı bunu alamayız dediler. Olmaz, bizim şeyimiz değil. Tamam aldım, gitti, bu kadar. Kapattım.
Kriterlerimize uygun değil.
Uygun değil.
Evet.
Bu kadar basit yani. Bütün futbolcu arkadaşlarımızı en uzun burada tanıyorum. Bunu yapmasak olmaz. Bunu hatırla yapamayız. Hatır işine olmaz.
Evet.
Biz az evvel söyledim ben, biz ilk geldiğimizde biz insan odaklıyız. Fırsatlar verdik. Ben gönderdiğimiz arkadaşlarımızı, onlarla çok toplantılar yaptık. Mesela en basit, sizin hepiniz tanıdığınız mesela bizim Selim bir örneğimiz var. Sevdiğimiz de bir çocuk. üç beş kez aldım topu, dedim bak Selim, eğer kendin bu şekilde gidersen buradan alta gidersin, yukarı gidemezsin. Ama kendini geliştir, burada kalıp yukarı gideceksin. İki tane seçeneğim var. Olmadı. on bir maçımıza çıktı Selim. Örnek olarak söylüyorum. Ama istenilen gelişimi gösteremedi. Ne oldu şimdi? Tekrar Bal Ligi'ne döndü. Yani bunu zorlamaya da gerek yok. Biz fırsat vereceğiz. Arkadaşlar fırsatları değerlendirirler. Ve bunun da acısını çektik. Son, son şeyde topladık. Yani ben çok büyük bir risk aldım bu camiada. Çok büyük risk aldım. O arkadaşlara şans vererek. Ama bunu yaşamak zorundaydık. Hepimiz bugünü görmek için bunu yaşamak zorundaydık. Çok büyük riskler aldım ben. Ama ben inanıyordum bunları, bu, bu gençleri bu riskleri almamız gerekiyor. Bunları görmemiz gerekiyor. Heba etmeyelim diye. Biz bu konuda kesinlikle gençlere ve altyapıya açığız. Zaten bunun için varız. E, altyapıda da öncelikle eğitime, Eğitimlerine önem veriyoruz. Karakterlerine önem veriyoruz. Kavga eden, ben birkaç burada kavgalar oldu. Kavga eden, tribünlerle, hakemlerle, kulübeyle kavga eden çocukları hemen hocalar uyarıyor. Bunun için bunlar burada değil. Burada kavga için değil. Burada spor yapıyor, futbol oynamak için burada. Ve çarşamba günü de yine altyapıda maç yapıyoruz. Birkaç kez yaptık. U on dokuz takımıyla A takımımızı maç yaptık. Yine o çocukları görmek istiyoruz. Bizdekileri görmek istiyoruz. Bu konuda çok iyi bir diyalog içerisinde altyapı kadrosuyla e, A profesyonel kadromuz değişik entegre içerisinde. Şunu istiyorum bir de camiadan. Burada şimdi bir profesyonel kulüp var. Bunu anlamalarını istiyorum. Yani soyunma odasına, tesislere giriş çıkış artık hesaplı kitaplı. Anlatabiliyor muyum? Psikoloji var, maç atmosferi var, efendim çocukların stresi var, çocukların özel hayatları var, şu var, bu var, bir sürü nedenler var. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani burası sıradan böyle gel geç, ya işte istediğim zaman futbolcu görelim, gidelim, orada oturalım, gidelim. Bunlar doğru şeyler değil.
Evet.
Çünkü burada hep bunu, bunu yaparken bazı istemeyen hareketlerin de karşına çıkıyor. Veyahut da istemeyen arkadaşlar gelir, bunun içerisinde araya katılır, istemeyen olaylar olabilir. Yani buradaki disiplin hepimiz içindir. Ama benim taraftarım futbolcuları bir arada bazen görmek istiyorsa biz onu açarız. Saatini belirleriz. Şurada veyahut da başka bir resim çekmek istiyoruz, başka bir şey falan. Bunların hepsini açarız. Ama antrenman saati, dinlenme saati, efendim bunları göz önüne almak zorunda bir profesyonel takımız ve kurumsallaşıyoruz. Bu kurumsallığı en iyi şekilde üst seviyeye taşımamız gerekiyor. Bunları da camiadan ve taraftardan çok acil şekilde bekliyorum ve istiyorum.
Önemli şeyler başkanım kesinlikle. E, takımın başarılı olabilmesi için, futbolcu kardeşlerimizin e, istenilen seviyeye çıkabilmesi ve nerede olduğunu bilmeleri için e, söylediklerinize biz katılıyoruz.
Evet.
Katılmamak elde değil. E, Serdal Irmak beyefendi sormuş. Sultanbeyli maç haricinde bu sene deplasmana taraftar götürülmedi. İkinci devre maçlara taraftar götürülmesi için organize e, olacak mı? Çünkü bunu taraftar çok merak ediyor başkanım. Alibeyköy taraftarı e, deplasman taraftarıdır işin aslı.
Şimdi şimdi şöyle, e, bir defa az evvel söylediklerim e, taraftarın e, kendisini bir çek etmesi gerekiyor. Çek etmesi gerekiyor. Bir de e, bu ekonomik şartları ekonomik şartları e, röportajımın başında konuştuk. Tabi bunların hepsi bize bir külfet. Camiadan istediğimiz desteği alamıyoruz. Sadece kulüpten bu destek bekliyor. Taraftar arkadaşlarımız kendilerine sponsor bulmalarını istiyorum. Kendilerine ben zaten buradaki maçlar için maçlar için kendilerine destek veriyoruz. E, maç seyretme adına, bilet verme adına desteklerimiz var. Kendilerinin de en azından bu, bu kadar küçük yükü bizden almaları gerekiyor. Yani her şeyi kulüpten isteyip kulübün organize etmesi, kulübün buna yetiştirmesi, nasıl bir yerden gelip geçtiğimizi tahmin anlattım size. Ömrüm dedim en zor günlerini yaşadım.
Bu arada bana bir otobüs içinde bana geliniyorsa o zaman burada camia var diyemeyiz. Bir otobüs tutmak için de bu yine biz aranışıyor. O, oradaki onun iaşe içinde tekrar bana geliniyorsa biraz kendi içerisinde organize olup kendilerinin de bir şey üretmesini istiyorum. Bizim e, burada Sultanbeyli maçı öncesi taraftarlarımız e, gece geldiler burada, e, futbolcularımıza destek verdiler. Çok da iyi oldu. Çok da memnun olduk. Bütün e, teknik kadromuzla futbolcu arkadaşlarımız iyi motive oldular. E, orada onlara Düzce maçı için söz verdim. Ama zaten Elazığ'da işte e, seyircisiz oynanacak oradaki stat fiziki durumundan dolayı. E, diğerinde zaten şey içerisindeyiz. İşte İstanbul'a yakın Çatalca, Erok'ta maçımız var. Pazarda buradan taraftar kitlesinin çok zor bir hadise bunlar. Bunda yani dikkat etmemiz gerekiyor bir bazı şeyleri isterken de. E, zaten Ankara var işte. Ankara'ya olabilir taraftarın gelmesi. Beş tane şeyimiz var bizim. Uzak mesafe şeyimiz, e, deplasmanın. Bir tanesi bugün ya, bu hafta hallettik. Dört tane kalıyor. Geri kalanı zaten çok yakın bölge içerisinde gideceğiz. Tabii bizim orada taraftan olması kadar gönlümüz istiyor. Ama kendilerinin de biraz üretici olmalarını istiyorum. Üretmelerini istiyorum.
Anladım. Yani bu konuda sadece beklenti kulüpten değil, taraftarın da kendi kendi üretimi.
Kendileri üretebilirler. Yani bu üretmek de ceplerinden değil.
Hı hı.
Yani bizim yaptıklarımızı millet anlatarak millet de camianın katkısını alabilirler.
Aynen öyle. Tabii ki başkanım.
Biz de onlara destek oluruz. Biz de onlara destek oluruz. Her konuda destek oluruz. Olmaz mümkün değil. Ama çok hazırcılık istemiyorum. Herkes için söylüyorum. Ben yöneticilerime de söylüyorum. Yani her şey hazır olmaz. Yani herkesin bir katkı koyması lazım. Madem ki bunu seviyorsak sevginin bir bedeli var. Bedeli ben çekeceğim, sen seveceksin. Böyle olmaz hepsi. Bir kişi bedeli çekecek, ödeyecek, hepimiz seveceğiz. Olmaz. Ben bunu, ben bunu, ben buna sevgi diyemem. Sevginin bir bedeli olmalı. Ama herkesin tabii gücüne göre olmalı. Herkesin gücüne göre olmalı. Daha değişik katkılar yapabilirsiniz siz de bize kurulu. Daha değişik organizasyonlar yapabilirsiniz. Bu, bu, bu potansiyel var bölgede. Bu potansiyel var. Yani çocukların diyelim ki iaşesinde mutfak şeysini bunlar bazı gruplar halledebilir. Gidilir bir heyet olur, esnafın şey de gelebilir. Şundan ben atıyorum, böyle bir şey olabilir. Yani bunlar çok güzel. Yani biraz üretmek lazım. Hazırcılıktan üretime geçmek lazım. Ki böyle entegre olursak biz zaten etler kemik gibiyiz. Taraftarın böyle bir, bir ayrımcılığımız yok. Ama kendilerinin de bizim sıkıntılarımızı, bizim dertlerimizi, hedeflerimizi anlamaları ve bu konuda kendilerini geliştirmelerini istiyorum. Benim tek derdim bu.
Bu ve paylaşmaları, paylaşmakla alakalı.
Hayır, tabii ki. Tabii ki. Hayır.
Bayağı. Yani bugün şimdi şey söylediğim zaman ben bu ekonomik sıkıntı içerisinde yaklaşık elli milyon taraftar cezası ödedim. elli bin lira. En son maçta on bin lira. Toplamında elli.
Sultanbeyli maçından bahsediyoruz.
Tabii. Yok hayır hayır.
Bir önceki.
Adıyaman maçında.
Adıyaman maçından.
Toplamında elli bin liranın üzerinde bir e, taraftarın küfründen ve hareketten dolayı para ödedim. Ya yazık günah değil mi? E bunu ben ödeyen yönetim nasıl ben sana bir de otobüs para tutacağım, seni başka bir yere yollayacağım.
Evet.
Yolladığım yerde bana ikinci yükle geliyorsun. İkinci artı masrafla geliyorsun.
Bir de oradaki, bir de oradaki olaylar.
Tabii oradaki olaya geliyorsun.
Evet.
Yani bunu aşmamız lazım. Bunu aşmamız lazım. Ya bu kulübün bu beş bin lira ihtiyaç olduğu bir dönemde elli bin lira sadece taraftarın kötü tezahüratından ve hareketinden dolayı ceza ödemesini bunu hiç kimsenin kabul edecek olduğuna inanmıyorum. Kabul edilecek bir olay değil. Bizim öyle bir lüksümüz yok yani, öyle bir kulübümüz yok. Nasıl devraldığımızı biliyorsunuz. Ve en son bu devre arasında bile transfer yasağı çıktı. En son gittik transferde çıkar hiçbir şey yokken baktık ki bir futbolcumuz kırk küsür bin, kırk iki bin beş yüz alacaklı çıkmış yine iki bin dokuzda.
Bilinmeyen borçlar. Eski.
Bu arada şimdi yeni, geçen haftayı konuşuyoruz.
Borç eski başkanım.
iki bin dokuzda.
Evet.
Borç hep iki bin dokuzda alınmış yapılmış.
Evet.
Bunları e, için söylediğim gibi tabii biz her zaman e, taraftarın yanındayız, sizlerin yanındayız. Ama e, işimizin ağırlığını, ciddiyetini ve hedeflerimizi işte konuştuk. Bu çok iyi bir sohbet oldu. E, bilinçlenme adına, bilgilenme adına. E, biz ama onların da e, ve sizlerin de diğer grupların, bütün camianın da olayın e, ne yapmak istediğimizi bana göre anladılar, anlıyorlar. Bunu zeki çocuklar, böyle şey değiller. Ama e, sadece beklentiyi bir yerden beklemenin e, bu taraftarlı olmadı, olmadı söylüyorum. Yani bu konuda kendilerini, bak gece yaptılar, biz yardımcı oluyoruz, yerlerini tutuyoruz, belediye söylüyoruz, arkadaşlar söylüyoruz, geliyoruz. Daha yani e, kulüple beraber kurumsallaşma adına beraber yürüyeceğiz. Daha güzel işler yapalım. Yapacağız, yapalım. Onlar da yapabilir. Söylediğiniz gibi mesela şey, sosyal e, konularda e, faaliyette de bulunalım. Böyle yetiştirelim yani gençlerimizi okullarda, şurada biz bunları yapacağız. Taraftarla iç içe bunları yapalım. Onlar da bu olaya katılır, katılsın. Bize, biz bunu çok arzu ederiz.
Haklısınız başkanım. Eğer yani şöyle e, kulübümüzün e, daha önceden bizim duyduğumuz e, eşofman takımları, e, a- şey, Anadolu okullarına eşofman takımları yardımları vesaire yapılmış.
Evet.
Tabii ki biz taraftar olarak bu konuda üzerimize düşen neyse seve seve yapmaya hazırız.
Şimdi mesela taraftar için forma dedik basalım.
İşte verelim, biz ticari amaçlıyız ama kimsenin onu gelip de para verip alacağını zannetmiyorum. Yani elli lira birisi forma, yani taraftar forması alması en azından kulübün için, ama bunu bile elli lirayı vermek istemeden işte kulüp bize versin, hep kulüp versin, kulüp versin. Ya kulübü bir düzeltelim zaten. Burada bir şey yok. Benim bütün hesaplarımı herkese söylemişim. Kulübün eskisi gibi değil. Herkese açıktır.
Evet.
Defterimiz herkes gelsin baksın. Varsa beraber yapalım, harcayalım. Ama o önceliklerimiz var. Öncelikleri halletmemiz gerekiyor. Yarışmacı hem şampiyon olacağız, hem yarışacağız, iyi bir kadro kuracağız. E, goller atacağız. Ama bunun bir şeysi olması lazım. Yani en azından bir yirmi lira verip de stada gitmek lazım.
Evet. Tabii ki.
elli lira verip de bir forma almak lazım. Yani dediğim gibi bunu olmayan arkadaşlarınkini biz gene temin edelim. Ama bunu temin edecek değişik faaliyetler, sponsorluklar yapılabilir iyi niyet olduktan sonra. Çok rahat bulunabilir.
Başkanım, ben size yani bu konuda özellikle e, grubumuzun yaptığı faaliyetlerle ilgili çok ufak bir bahsetmek isterim. Hem e, sosyal medyadaki arkadaşlarımızın da bilinmesi, bilinçlenmesi adına ki grubumuzda da takipçi sayısı e, yeteri kadar yüksek ve biliyorlar faaliyetlerimizi. E, İşte e, örnek veriyorum, üzerimize giydiğimiz polarları e, biz bunları kendi ceplerimizden yaptırdık. Grup üyeleri arkadaşlarımızın desteğiyle. Atkıları aynı şekilde e, taraftar forması e, niyetimiz var kendi içimizde e, yapma konusunda. Bunları onlar da e, bütün Alibeyköy taraftarları da biliyor ama burada tekrar söylemek isterim. E, bu yapılan işler tamamen Adalet bin dokuz yüz elli grubunun e, münferit bireyleri içinde kendi ceplerinden çalıştıkları maaşlardan artırarak vererek yaptıkları şeyler oluyor. Biz bu konuda size sonuna kadar destek veriyoruz. Özellikle bu konuda haklısınız.
Ben işte tabii ki biliyorum yani iyi niyetli çok arkadaşlarımız var ama bunların sayılarını artırıp yandan da destek alabilir. Ben ona illa cebinden değil, yanlardan biraz uğraşsak, aklımız ona doğru çalışır.
Evet.
Yani sadece kulübü görmesek, çevremizi de sağa sola dönüp baksak bunların kaynaklarını bulabiliriz. Anlatmak istediğim bu. Bu kaynakları elde edebiliriz.
Anladım.
Biz başkanım, ben kamera arkasından gireceğim konuya ama biz mesela arkadaşın üzerindeki polarları sponsor kullanarak bir kısmını yaptırdık.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii yani.
Sizden de hatta gelip bu konuyla ilgili bir müsaade de almıştık Birol abi vasıtasıyla.
Evet.
Yani bunlar arttırılabilir, çoğaltılabilir yani.
Kesinlikle yani. Sağa solumuza baksak buluruz bunların imkanlarını. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani hazır oturduğumuz yerde her şeyi beklemek, benim anlatmak istediğim bu.
Başkanım, bizim e, sosyal medya sorularımız ve bizim size hazırladığımız sorular e, bu kadar. Sizin taraftara ve camiaya, Alibeyköy halkına, Alibeyköy spor sevenlere e, söylemek istediğiniz bir şey varsa
Hemen hemen her şeyi söyledik ama yine son cümle olarak önce e, bu programı yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
E, başarılarınızın devamını diliyorum. E, Ben tabii siz de bir taraftar grubu olarak ve önemli bir taraftar kitlesi olarak ve Alibeyköy'ün çok büyük bir camia, çok köklü bir camia. Biz Alibeyköy Spor'u hem kurumsal olarak hem sportif başarı olarak Allah nasip ederse çok kısa sürede, çok kısa sürede istenilen yere getireceğiz. Bunun yanında da yaptığımız ve yapacak olduğumuz sosyal çalışmalarla beraber değişik eğitim çalışmaları, biz Alibeyköy Akademi kuracağız. Şu anda kafamızda tasarlamışız. Değişik konularda e, antrenörlere, antrenör adaylarına dersler vereceğiz. E, lüks otellerde iki günlük, üç günlük, bir günlük e, kurslar düzenleyeceğiz, sertifikalar vereceğiz. Böyle çalışmalarımız var. Türk Futbol Federasyonu'nun e, belirlediği e, etkin ve kendileri yeterli kişilerle beraber, bunlar hocalar yani kişi hocalar olacak falan, işte beslenme, futbolcu beslenmesi konusunda, antrenman teknikleri konusunda böyle e, konu başka, konu başka yaklaşık otuz tane bile konu başlığı var. Bu konuda sertifikalar düzenleyeceğiz. Türkiye genelinde düzenleyeceğiz inşallah. Buna doğru gidiyoruz. E, sportif hedeflerin yanında diğer sosyal hedefleri de ve Türk sporuna, Türk futboluna katkı olacak hedefleri de beraber götüreceğiz inşallah. Önce bölgemizden başlayarak bunları yapacağız. Taraftarımızın, camiamızın bize desteklerini biliyoruz ama bu destekleri yaparken de zarar vermemelerini özellikle istiyorum, istirham ediyorum. Kendileri sporu gerçekten dostluk ve kardeşlik olarak bilip buna göre davranmalarını arzu ediyorum. Deplasmanda olsun, içeride olsun sonuna kadar takımımızı destekleyelim. Sonuç ne olursa olsun destekleyelim. Biz tarafız. Taraftar demek taraf demek. Sonuç ne olursa olsun buranın tarafı demek. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu bilinçle maçlara gelip maçları seyretmelerini ve maça da erken gelmelerini istiyorum. Bak, maça geç geliniyor, çocuklar motive olmuyor. beş dakika on dakika kala maça geliniyor. Bu konuda da sıkıntımız var.
Evet.
Çünkü o marşın çalış, çalıp o çocukların dinleyip e, tribünlerin daha bir şenlik havası içerisinde geçmelerini istiyorum. Özellikle bayanların da gelmelerini istiyorum. Bu konuda sizden destek istiyorum. Bayan arkadaşların da e, maçlara gelip belki bu küfür falan daha da azaltabiliriz bu konuda. Öğrencilerin, bayanların da maçlara gelmelerini istiyorum. Biz bu konuda gerekli çalışmalar yapacağız. Sizlerin de desteğini istiyorum. Ve mutlaka maça da en az yarım saat kırk beş dakika erken gelmenizi arzu ediyorum. İnşallah ilk sloganımız olan her sene bir üst lige sloganımızı bu sene de kavuşarak önümüzdeki sene de devam ettirerek özlediğimiz yıllardır Alibeyköy'ün olması gereken yere hep beraber getirecek olduğuna inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım. Özellikle e, Adalet bin dokuz yüz elli ailesine bu söyleşiye izin verdiniz, müsaade ettiniz, bize zaman ayırdığınız için e, biz teşekkür ederiz.
Ne demek? Bir şeref.
Arkadaşlar, e, sevgili Alibeyköy halkı, bugünkü konuğumuz, e, onur konuğumuz, şu anki başkanımız Sayın Muammer Saka'ydı. Kendisine teşekkür ediyoruz.